Merhabalar. S B iki bin on iki kolonuna saplanan K B iki bin beş kirişi otuza otuz altılık bir kirişmiş. Burada döşeme kalınlığı görüldüğü gibi on iki santim. Şimdi bu kirişin demirleri, demir donatılarına bakalım. Boyutlar zaten otuz otuz altı dediğim gibi. Donatıları için biraz kaydırdığımızda şurada iki bin beş S B bin on iki S B iki bin on iki arasında zaten kolonların arasına gelecek. Burada baktığımız zaman dokuz santim arayla etriye attığını görüyoruz şuradan. İlave olarak bir tane on altılık demir atmış ve ortasında on beş santim araya çıkıyor etriyeler. Etriyeler arası mesafe. Üstte iki tane montaj donatısı, iki fi on altı, alta dört tane on ikilik demir attığını, ya daha doğrusu donatı attığını proje bize söylüyor. Bunun ayrıntısını şurada yine görebiliriz. Montaj demiş mesela. iki fi on altılık. Yine ölçüleri burada ayrıntılı şekilde verir. Gönyelerine bakalım. Gönyelemiş mesela yirmi yedi santim içeriği. Aynı şekilde ilaveyi de gönyelemiş. İlavenin boyu da burada yüz kırk üç santim olarak verilmiş. Alttaki düz demir toplam boyutunu yine yazar. Gönyesini yazar. Şimdi bunları yerinde kontrol edelim. Merhabalar. O on altı demirli kolonumuz, on altı filizli kolonumuz burada. Bu kolona saplanan kirişimiz buradan böylesine devam ediyor. Şimdi donatılarına bakalım. Görüldüğü üzere bu bir, bu iki montaj donatısı üstte. Altta görünüyor mu? bir, iki, üç ve şurada da bir tane var. dört tane on ikilik donatı var. on ikilikler de doğru. Şu arkadaş ilave gönyelerini göstereyim. Bu şekilde gelip gönyelenmiş. İlaveyi de gönyelemişler. Her zaman her ustanın yapmadığı bir şey. İlavemiz de bu tarafta. Yani iki tane montaj on altılık, bir tane on altılıktan ilave, aşağıya dört tane düz on ikilik demir atılmış. İlave zaten burada kesiliyor bir kırk üçte. Buradan daha ileriye gitmiyor.
Bu şekilde hem kalıbımıza baktık. Aa, kalıbın genişliğine de bakalım. Kalıbın genişliği karşıya verdiğim zaman bir saniye. otuz santimden biraz fazla. Zaten bize otuz otuz altılıktı. Şeyimizde döşeme kalınlığımızda burada yirmi dört burası. Bunun üstüne on iki santim döşeme betonu gelecek. Yani herhangi bir sıkıntı yok. yirmi dördün üstüne on iki daha eklersek, hatta yirmi beş de burada. yirmi dördün üstüne on iki daha eklersek otuz altı, yirmi beşin üstüne eklediğimiz zaman doğal olarak otuz yedi santim kirişim gelmiş oluyor.